多くの善人が平 等を 享受できるように。
Beyler saf mı girsem diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz?
Bence saf girmen daha mantıklı gibi ama bilmiyorum. Ama fırla gir ya.
Bakayım saf mı? Bence de fırla gir oğlum saf. Bilmiyorum, bence saçma olur.
Fırla gir ya.
Ben fırla çünkü şey yansıma alıp iri peşleyeceğim sadece.
Aslında yansım şey de olabilir. Bilmiyorum. Misilleme de olabilir kafana göre.
Fırla iyidir ya,
Arada kalırım öyle emin ya.
Misilleme çok yavaş bırakıyor çarı.
fırla iyidir.
Ha bunlar şey gavurlar.
Dün bunlara yenilmiştik ya.
Biz yenildik bunlara dün bir maç. Ama kafa kafaya gitti.
Valla.
Kafa kafaya gitmişti.
Yo biz bunları yenemedik ki biz bunları.
Yeniyorduk.
Yenildik ya kanka, onlar o middeki eleman siktir olup gitti bunların takımına işte.
Lan oğlum küfür etmeyin lan.
Sen yoktun o maç herhalde.
Yo ben bilmiyorum kanki, ben yoktum o zaman dediğin gibi.
Sen yoktun.
<laughs> Bunları yeniyorduk arkadaşlar.
O şeyleri var ya 6 dakikada yendik ben emin. Neydi o?
Kuleleri kalmamıştı.
Sergenler var ya sergenler.
Bizim bütün kuleler duruyordu
Dur ver.
Azorka.
kankalar.
Dur verdiler kanka 7 dakika.
Adamlar bir kere hepimizi bir kesti.
10 numara.
Şu midden yardılar, maçı bitirdiler.
Bu arada kimi çok iyi oldu lan. Kimi bayağı iyi oldu hatta.
Pikimiz güzel ya. Biz kazanırız bu maçı bence.
Esmer 3-4 eldir alıyorum. Güçlü çar ya.
Esmer çok güçlü oğlum amına koyayım. Ben
Kanka counter pick attık. İki tane counter pick'imiz var.
Sadece kitap alıyorum.
bu arada şunlara karşı şunlara karşı Valir'le ölürse yani sıkıntı yani.
Sadece kitap alıyorum. Son tank.
Ölmemesi lazım. Çünkü yetişebilecek hero yok yani. Irita var sadece. Julian da yetişemez bence.
Zilean rotasyonu görmedik bu arada.
Evet. Bu arada ölüm çok güçlü. Bak ölü bas kuralım bak. Valir var onun.
6 oynayacak onun rotasyonu 6.
Doğru.
%96 çünkü üst yeşilli duruyordu da. Ali
Evet
Sıkıntı yok ya.
bizim alt yeşile hafiften baksana.
altı olacak. Dikkat et, altı olacak. Çık çık geri çık geri çık. Ölmeyin. Bu arada İlter keserim lan.
Çıktım çıktım.
İlter keserim. Geri çıktı lan.
Burada burada belli kanka. Burada bu çok önde oynuyor. Julian senin küçük yeşili aldı.
Güzel kestik bunu. Güzel benim.
Fırlası yok İritel'in.
Senin küçük yeşili aldı Julian.
Ama önemli değil. Ben de onu üst toparım.
Tamam biz de onunkini aldık.
Bu arada İlter'in fırlası yokken yukarı oynayalım bak.
Buradalar. Sanki buradalar. Kaplumbağa yapacaklar.
Ben kaplumbağada 20 saniye var. İlter'i bir tur daha düşürürüz lan.
Aldın görüşü.
Ben yukarı gidiyorum.
Bence Turtle oynamayalım mı? Turtle'ımız bizim daha güçlü.
Ya da saldım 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 saldım. Saldım Turtle'a gidiyorum saldım.
Sal. Gerek yok fazlasına. Ben gayet güzel durumdayım şu an.
Benim red oynayacaklar. Benim red oynayacaklar.
Ya bu beni keser.
Yo oynamadı, çıktı. Ben görüşünü aldım.
Çok hasar yedim.
4 değil ya Power'is. Burada oynarız kanka. 4 değil Power'is.
Oynayalım. Ben de 4 değilim yani şey. 4'üm de ultim yok. Şey enerjim yok.
Ah ah.
Ben çıkıyorum, Turtle'ı bıraktık.
Çık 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 çık.
O 4 oldu kanki.
Güzel de atalım.
Ben 4 değilim haberiniz olsun.
Nasıl 4 alamadın oğlum onun Powers'e karşı ben anlamıyorum.
Kaplumbağa aldı ya o yüzden o da 4 değildi.
Anınız Çok geç geldin kanka ya. Keşke girmeseydin. Oy güzel.
Aa bu Gatot'un ultisi yok.
Oğlum çok iyi darladınız lan. Öldü o.
Var ya. Değil mi ya?
Tamam.
Ah ah.
Ya çok geç attım. Ultini keşke erken atsaydın ya.
Adam bir can kaçtı yemin ederim.
Xavier'in cana bak.
Sen bir anda eridin ama kanka. Refleks gösteremedim.
Fırla bastı yine.
Çok arada kaldım ya.
Ah be, 31 canı kaldı, şaka mı?
Neyse şimdi yapacak bir şey yok.
Yok toparlarız.
Yazamadım da neyse, sıkıntı yok.
Fırlası yok yine bak onu bir tur daha düşürürüz.
Ultisi de yok.
Bu Gatot'un ultisi de yok.
Bak kanka Poyuz'un sana karşı saçma ya. Bak mide falan geliyor adamın ya.
Ben de geldim.
Sen onu darlaman lazım lan normal şartlarda. Üste geliyorlar, çık çık üste geliyorlar, çıkın oradan. Çıkın oradan.
Ya çıkar kanka sorun yok yani. Burayı kazanırız burayı.
Buradalar, buradalar.
Burayı inşallah biz oynarlar kazanırız burayı.
Ya tek attı beni gör.
Peki can. Bilerek açmadım ilk pozisyonda çünkü ölmezdim.
Kanka çok ben niye bu kadar hasar yiyorum ya? Normal değil oğlum kara hasar yemem benim.
Julian çok fazla vuruyor.
Burada turtle alırım ha.
Burayı salacağım mecbur.
Mallar ne yapıyor?
Parmağıma baksana.
Smite'im yok ama turtle alırım bence. Gel gel çabuk gel çabuk gel.
Tamam.
Smite'im yok. Sokma adamları.
Ultim yok.
Güzel, çok iyi oldu bunun girmesi.
Ya, ya Ali. Smite'im yok lafın neresini anlamıyor kanka?
Yanlışlıkla almadım ya. Hızlıca şey yapamayayım da kusura bakma.
Kanka ölmeyin ona.
Pardon.
Oğlum Julian'ın mavisi de vardı. Ben niye mavisi oynamadım? Bak yanlış rotasyon attım şu an sinirden. Ay amına.
Hepsi bendeydi aslında. Mavisini de alabilirdiler.
Yani 5 dakika sonra daha rahat oynayacağız. 5 dakika diyorum. 50 saniye sonra. Matara da bitiyor. Pasif de açılıyor.
Kanka oyna Ali Ali. Go go go. Öldü bu öldü öldü.
Emin cana bak Emin.
Çık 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 çık. Boz burası çık.
Ölme lan Emin.
Ya Allah'ım çıldıracağım.
Gidip pushlayacağım. Bizimkiler çok arada kalıyor sürekli ya. Sürekli bir can kaçıyor rakip.
Ben direkt Ayaz alacağım ya. Sonra yanlış şey çıkacağım Athena.
Evet, olursa.
Hasarım yok ki ama. Adamlardan iki kişi ayak çıkıyor oğlum şaka mı ya?
Saldım lane'i.
Tamam.
Xavier burada. Burak Xavier burada.
Bunun arkası vardı.
Buraya geliyorlar.
Aha middeler.
Ama yok.
Ah çok kötü oldu. Ben buradan çıkarım bu arada.
Ben harcadım ben oraya.
Tamam güzel çıktım. Xavier'in flash'ı da yok. O fight'ı kazanmaları lazım ya. Yine bir can Xavier.
Mal amına. Beyin yok gerizekalının. Beyni yok ya. Adam hiç beynini kullanmaz mı insan ya? Alt kule açtım. Artı cüzdanı kestim. Şimdi turtle alıyorum. 4 oldu bu arada.
Fırlası da yok oğlum. İki tane spell aldım.
Kanka
Bırak keşke burada
Vay.
burası yalnız hiç bot değil ya.
olsan ya. Şu canlara bak ya.
Burada olsanız var ya.
La oğlum canım yoktu canım ya.
Üst aç üstü Burak.
Ben valla aşağıdaydım, cüzdanı birebir kesim zaten.
Canım olsa gelirdim ben o fight'a. Hem ultim yoktu hem canım yok.
Ya çok güzel hasar bıraktım. Hepsi low HP kaçtı ya. Keşke burada olsaydı.
Ben mi?
Burak'a diyorum ya. ADC'leri geldi de.
<laughs> Ya dostum neyse görmedi o pozisyonu ya. Ben bir can zaten ancak kaçtım oradan.
Ya böyle düşüyorum var ya. Sinir oluyorum
Can çaldım geldim.
Çok güzel oldu şu an.
Neyse düşmemem daha önemli şu an, sıkıntı yok.
Güzel. Kanka altı gitsen altı it altı it. Ben üstteydim altı gitsen.
Yapacağım direkt ya. Alta geliyorum ben orada bak dikkat et.
Povius var altta. Povius dikkat et.
Hepsi burada. Gelin gelin.
Ben ne gidiyorum ben ne gidiyorum ben ne gidiyorum ben ne gidiyorum. Topları doğru devam et devam et devam et devam et devam et. Geleceğim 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 arkalayacağım arkalayacağım.
Oynadık mı buraya? Ölürse eğer ölmedi.
Arkalayacağım.
Güzel. Burası win.
Devam devam devam.
Lan.
Sal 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 sal. Sal sal kanka sal ya.
Güzel güzel.
Sal kanka ya.
Mide koş mide koş.
Bir şey olmaz lan bir şey olmaz.
Yakma diyor kanka. Dümenden ama yakma diyor.
<laughs> Oğlum bende hiç kill kalmadı lan orada. 8 asistim var anasını satayım. Neyse.
Burak tapa çıkalım Burak. Burak tapa çıkalım Lord tersine.
İteceğim kanka ya. Sıkıntı yok. Benim şu an durumum çok iyi.
Lord tersinde bir şeyler isteyelim kanka.
Tam buff'ı var.
Sana geldim Ali. Ali sana geldim.
Ne alabilirim ben başka?
Bence burası olur bak çık. Ali, Ali çık çık. Loz burası çık. Üste dikkat et.
Benim şu an şeyim.
Üste dikkat et.
Ben Atina'ya daha çıkmadım.
Üste dikkat et. Dikkat et üste.
Dikkat edin bak sizi olabilirler. Burak çok önde. Güzelsin lan Burak. Oğlum ne yapıyor oğlum bu adam? Adam Lord'a
Kanka
Ölmedi lan.
girmiş.
burayı...
Güzel. Xavier az daha beni kesiyordu ha. Gatot kılıç zırhı mı almış? Yok.
Oğlum Mucren tam bir salak ha. Ciddiyim. Bunda beyin var adam değilim ben ha.
Burak senden niye hasar çıkmıyor lan?
Oğlum hepsi tank kasıyor. <laughs> Nasıl hasar çıkmıyor? Irithel tek atıyorum da.
Kanka şey alsan daha iyi. Kaotikte çeksen daha iyi.
Gelin lan orada. Kanka neyi
3 saniye
Beni göremez.
zorluyorsunuz orada?
dayanın.
Ya, canlandırı yok. Smite attım. Smite'im yok. Sokmayın adamları. Şaver ulti aç. Şaver ulti aç.
Fırlası yok beyler.
Güzel kestim ben onu.
Fırlası yok. Şeyin fırlası yok Irithel'in.
Oyna oyna. İriter bak gel gel. Gel, kapat gel gel. Çıktı yere ama çık çık.
Çıktı mı?
Aha. Kestim onu. Güzel.
Güzel.
Çık.
Ne alsam?
Güzel.
Ben üstü içeceğim.
Kaotik alacağım ya bir tane. Ya da hiç gerek yok, canavar avcısı alacağım. Çok tanklar ya. Kaotik son item çıkarım.
Mavisini alamaz mıyız lan?
Alırız ya. Bütün kaynaklarını oynarız şu an.
Aldım mavisini.
Şu an aşırı öndeyim.
Güzel aşırı önden düştü. Güzel. Zaten maç bitti ya. Zaten sonra.
Aha sattı, ne yapıyor orada?
Sen sattı bak. Şey yok kanka. Gatot atlasan alırdık. Gatot diyorum ya. Şey Esmer yukarı, tam yukarıda mısın sen? Geldim oyna. Kapat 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 kapat.
Benim konsol takıldı ya orada. Yürüyerek gittim anasını satayım.
Canlandırıyor.
Mid'le tapı alırız. Buranın patlaması gider.
Güzel. Patlamaları alalım çıkalım. Zaten dakika 12 olacak da. İyiyse.
Ah lan canavar.
Yapma
Önden alıyor bak Julian. Beyler.
Kanka Julian var, dikkat et.
Beni kesemez Julian ya şu an.
Oğlum bir şeyleri vur.
Nerede acaba hakikaten ya? Benim Blue falan.
Burada bir yerde.
Aa, benim Blue almış. Red'i almışlar acaba kim?
Almıştır kanka. Oraya doğru dönmüştü çünkü.
Evde almış.
Evet almış kanka.
Adam çok kurnaz oynuyor ya.
Eleman
Anlıyor bak hala.
Ali gelelim sana.
Ben saplayacağım. Burada.
Smite attı bana da. Şu an infolamanın bir mantığı yok.
Lord alalım bitirelim. Boş boş şey yapma.
Ya.
Blind confidence will get you nowhere.
Kanka beni görsene.
Ölmezler umarım.
Canlara bak.
Lan lan lan. Oğlum çok hasar yedim. Şuş. Ölmeyeyim.
Onun çok iyi oynadım buraya lan.
Hmm. <laughs> Oğlum bir anda tek yedim, o neydi? Xavier mi vurdu orada acaba?
Lord Lord Lord'a giriyorum çıkın. Lord'a giriyorum.
Şuradan bir can çalayım.
Hiç gerek yok. Satma.
Kaotik mi alsam ben, ne alsam ya? Doğada lazım gibi. Gerçi doğaya gerek yok.
Planı sokmayın ha. Alo.
Girmez herhalde aklı var.
Gelemez gelemez.
Ananı satayım.
Ah, bende kaldı.
Ananı satayım.
O Emin tam.
Altıma sıçtım ya.
Yemin ederim korktum ha. Neyse NT.
Vallahi altıma sıçtım. Adam tam zamanında attı lan ultiyi.
Şu altı itmeniz lazım o matematik.
Benim de sen de
Ben alta gidiyorum da geç kaldım ama ya. Alta gitmeyeyim boş ver. Doğulayım şey ikilen gidelim.
Yok yok, gel gel bitiririz maçı.
Julian altta oynarız bak. Julian altta oynarız.
Oynayın buraya, oynayın oynayın.
Eksikler şu an eksikler.
Atlayamadım.
Kuleden çok yedim ya.
Güzel. Güzel fight.
Hay senin sabitlemene şimdi.
Onunu ölüyordum az kalsın. Biter bu arada ya.
Attım ultiyi.
Ultim geldi ha.
Üstten geliyor bak. Biter.
Attım ultimi.
Oy iyisin.
Ha,
Helal.
GG. Bunlarla bir hesabımız vardı beyler. Onu kapatmış olalım.
Bu sat sat çok az.
<laughs> Ah, güzel maçtı.
Adam oynadı ya.
Neyse geçen maçı da telafi etmiş olduk böylelikle.
Sanki sen Poe'yla şey yapayım diyorsun da. Lane'e git. Lane'i salmadı ki şey. Lane'den.